Yeni yılın ilk gökyüzü videosundan hepinize merhabalar. Ocak ayının gelmesi artık gecelerin gitgide kısaldığı anlamına geliyor. Ancak tabii ki de bu bizim gökyüzü şölenimizden herhangi bir şey çalmıyor. Yeni yılda gökyüzü bizi muhteşem bir gösteriyle karşılıyor. Bu gösteri quadrantid meteor yağmuru. Quadrantidlerin ayın 3'ünde bizim için öğlen saatlerde maksimum sayıya ulaşması bekleniyor. Bu yüzden en iyi gözlem zamanları 2-3 Ocak ve 3-4 Ocak geceleri. Quadrantidlerin maksimumunda 110 meteora kadar ulaşması bekleniyor ki bu çok güzel bir sayı. Ancak ay küçülen şişkin ay evresinde olduğu için, yani maksimum parlaklığının %80'i gibi parlaklığa sahip olduğu için görebileceğiniz meteor sayısı beklenenden çok ama çok daha az olabilir. Quadrantidler esnasında küçülen şişkin evresinde olan ay 6 Ocak tarihinde son dördün evresinde olacak. 13 Ocak tarihinde yeni ay evresine gelecek olan ay 21 Ocak tarihinde ilk dördüne, 28 Ocak tarihinde ise de dolunay evresine gelecek. Ocak ayı içerisinde Mars haricinde diğer gezegenleri görmek epeyce zor olacak. 21 Aralık'taki muhteşem kavuşumun ardından Jüpiter ve Satürn hızla alçalmaya devam ediyor. Bu ikiliyi gün batımından sonra halen yakalamak biraz zor olsa da mümkün. Özellikle daha önceden gözlem tecrübeniz varsa 9 Ocak tarihinde gün batımının hemen ardından Jüpiter, Satürn ve Merkür üçlüsünü beraber gökyüzünde görebilirsiniz. Bunu gözlemleyebilmeniz için batı ufkunun açık ve temiz olduğu ve yüksek bir yerde olmanızda çok fayda var. 11 Ocak sabahında ise doğu ufku üstünde küçülen hilal ayı ve Venüs'ü beraber gözlemleyebilirsiniz. Eğer erken saatlerde kalkmak noktasında bir sorun yaşamıyorsanız bu manzarayı gün ağarana kadar izlemeniz mümkün. Venüs doğu ufkunda alçalıyor olduğu için bu tarihten sonra gözlenmesi çok daha zor. Mars bu ayda gece boyu gökyüzünde çok rahatlıkla gözlenebilecek bir konumda. Özellikle 20 Ocak tarihinde Ay ve Mars gökyüzüne yakın konumda olacaklar. Eğer bir dürbününüz veya küçük bir teleskopunuz varsa bu ikiliye yakın konumda bulunan Uranüs'ü de gözlemeniz mümkün. Son olarak gökyüzünde görerek anlayacağınız mevzu olmasa da 2 Ocak tarihinde gezegenimiz günberi noktasına, yani Güneş'e en yakın konumuna gelecek. 2 Ocak tarihinde saat tam olarak 16.51'de Güneş'ten olan uzaklığımız 147 milyon 93 bin kilometre olacak. Bu Temmuz ayından beri Güneş'e 5 milyon kilometre kadar yaklaştığımız anlamına geliyor. 2021'in her şeyin yoluna girdiği, birbirimizle kucaklaştığımız ve bir araya geldiğimiz güzel bir yıl olması dileğiyle. Gökyüzünüz açık olsun, sağlıcakla.